Eskişehir'de yaşayan Muzaffer Işık 36 yıldır yatmadan oturduğu yerde uyuyor. KOAH hastası olan ve yattığı anda kalp ritminde baskı oluştuğundan dolayı nefesi kesilen 67 yaşındaki Işık, evde koltukta, dışarıda ise sandalye üzerinde uyku ihtiyacını karşılıyor. Yatamadığı için sürekli yorgun uyanan Işık'ın en büyük hayali ise rahat bir yatakta deliksiz bir uyku. Ayaklarında ve bacaklarındaki bazı damarları tıkalı olan ve belden alt kısmında şişlikler oluşan Işık yürümekte de zorluk çekiyor. Sırt üstü yattığı günleri özlemle hatırlayan Muzaffer Işık, sağlığın ne kadar önemli olduğunu bu vesileyle çok iyi anladığını belirtti. Işık, Allah'a her gün sırt üstü yatacağı günün gelmesi için dua ediyor. Neden koltukta oturarak uyuduğunu anlatan Muzaffer Işık, "Ben 36 yıldır yatak yüzü görmüyorum. Doktor bana uyurken yanında refakatçi olacak, nefesin kesildiği zaman uyandırması lazım. Eğer refakatçin yoksa bir anda gidersin, kurtuluşun yok" dedi.
Ben de 36 yıldır ben yatak yüzü görmüyorum. Doktor tarafından bana ancak yatabilmen için refakatçi olacak, nefesin kesildiği zaman uyandırması lazım. Eğer refakatçin yoksa bir an gidersin, kurtuluşun da yok dediler. Ben sandalyenin üzerinde sabaha kadar oturuyorum. Sabahleyin de hoca Allah Ekber 4.30'da falan dediği zaman Allah'ıma şükrediyorum. Cenab-ı Rabbim bugün de sağ çıktım diyerek diyorum yani. Hastalık, kovanın, akciğerde fıtık olduğundan kovanın kalp ritmiyle baskı yaptığı için nefesim komple gidiyor.
Sırt üstünde ne kadar yatabilirsin mesela? Hiç yatamıyor musun?
Hiç yatamıyorum. Koltuğun üzerinde böyle oturuyorum sabaha kadar. Herkes uyuyor, çocuk gibi ağlıyorum.
Sürekli oturmak böyle rahatsızlık veriyor mu?
Veriyor, veriyor.
Ne gibi?
Yani şimdi oturduğunuz zaman hareket etmem gerekiyor. Nefesim yine şey yapmıyor. Evin içinde dört dönüyorum. Yani hastane yakın olduğu için ara sıra acile gidiyorum. Serum veriyorlar. Serum rahatlatıyor ama doktorun bana ifadesi şu, acil doktorun. Sana 48 saat bunun bir tedavisi var. 48 saat sonra tekrar gelirsin diyor. Ben de tabii onu idare ediyorum yani sonuçta. Benim ayaklarım kılcal damarlar tıkalı olduğundan dolayı yukarıya kan basınç yapmadığı için ayaklarım kan kırana çevirdi. Ayaklarım şiş, kütük gibi. Doktorlara çıktım, kalp damar doktorlarına. Kalp damar doktorlar kan yukarıya sıçramadığından, diz kapaklarının ikisi de zayıfladığından ayakların kesilmesi lazım dediler. Ama analizim doktoru bu şahısın nefes darlığı olduğu için masada kalması %90 dediler. Çoğu arkadaşlarım da ben bir kardeşimden beraber kaldığımdan dolayı kimse bakıcım olmadığı için Kestirmedim. Yani arkadaşlar da tavsiye etmedi yani sonuçta. Hastane yatağı aldım. Arkayı kaldırdım şey yapabilir miyim diye. O kaldırdığım halde nefesim daraldığı için onu bile iptal ettim. Tekli bir koltuk aldım, koltuğun üstünde oturuyorum. Çok istiyorum. Ben şöyle bir var ya, herkes yattığı zaman gece 12'den sonra çocuk gibi ağlıyorum. Allah'ım diyorum, ben de diyorum şöyle bir yatsam da uyusam diyerek uyuyamıyorum da yani. En büyük istediğim iki şey, bir ayaklarım bir de uyku. Vücut yorgunluğu oluyor. Tam dinlenemediğin için uyku sistemi bozuk olduğu için böyle dışarıya çıkıyorum, sandalyeye oturuyorum, uyuyorum. Millet eyvah amcaya bir şey oldu diye herkes bir telaş ediyor. Yani uyumamaya çalışıyorum ama mecbur gözlerimi kapatıyorum yani.